Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine Türkçe Epic Minigames oynuyoruz. Bu oyunun Türkçe olmasını gerçekten çok seviyorum ve bu oyuna gerçekten bayılırım ya. Valla çok hoşuma gidiyor bu oyun. Galiba yeni yeni mini gamesler gelmiş arkadaşlar. Bugün onları oynayacağız. Umarım güzel bir video olur. Umarım eğlenirsiniz. Sizden bu videoyu en az 3000 like bekliyorum. En az 3000 like gelirse bu serinin devam gelecek. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz de artık abone olmayı unutmayın. Çünkü 100.000 abone oluyoruz. Yani abone olun. Ve ben mini oyuncuymuşum arkadaşlar. Bu oyunu daha önce oynamıştım ve üstünde mini oyuncu yazıyor. Buna yeni rütbeler gelmiş arkadaşlar ve burası değişmiş. Burası da eskiden böyle değildi. Artık güzel bir yer olmuş yani. Aha, mermiden kaçma oyunu gelmiş. Oğlum yeni yeni oyunlar gelmiş ya. Merhaba pro, ne yapıyorsun kardeşim? Evet, oyunumuz başladı. Çok güzel gerçekten. Mermiler 6 saniye içinde ateşlenecek, vurulmaktan kaç diyor. Bu zor bir oyun mu oğlum? Bu nasıl bir oyun lan? Vallahi kaçacağız bakalım. Burada baya bir fazla kalabalık var arkadaşlar. Mermiler geliyor. Çok güzel. Mermiler sadece buradan geliyor galiba. Tamam, bunda niye AFK AFK bekliyor bilmiyorum ama bunlardan kaçmamız lazım kankalar. Oyunu daha anlayamadılar sanırım. La şimdi tersten geliyor. Tamam. Bunu da çözdüm. Bir tane daha mı terste? Şimdi nerede? Allah oğlum yandan geliyormuş lan, görmedim vallahi. İyi ki ölmedik. Tamam, şimdi karşısından gelmesi lazım. Çok güzel. Bunu da atlattım. Oğlum oyuncu Allah her tarafta geliyor, her tarafta geliyor. Bu ne? Böyle olmaz ama, böyle olmaz ama. Tamam, bundan da kaçıyorum. Bundan da kaçtım. Şimdi nereden geliyor? Bir tane de buradan geldi. Bir tane hala gelmeye devam ediyormuş oğlum. Ulan bu hırslı Eylül'de ne sesler çıkıyor garip garip. Elinde elektrik çubuk falan var oğlum, neler oluyor ya. Oyunu neler neler gelmiş var ya. Oyun yeni bir oyunu da başım döndü, artık bitirebilir miyiz? Vallahi yoruldum la. Hayır hayır la, tam üstüme geliyordu ha. Beklesem ölecektim arkadaşlar. Evet, sen de öldün maalesef Friday'cim. Oğlum bitmiyor artık. Allah'tan 10 saniye he, yukarıda saniye sayıyormuş ya zaten ya. Vallahi az daha ölüyordum az önce. Tamam, şuradan da kurtuldum. Mini oyuncuyum hala. Acaba rütbe atlayacağım mı? Ve bitti. 3 kişi kazanmışız. Eylül kazandı. Ben kazandım, bir de merhabalar kazandı. Çok güzel. Hala mini oyuncuyum galiba. Eğer 6 tane daha oyun kazanırsak seviye atlayacakmışız. O da sol altta yazıyor zaten. Bakalım bir sonraki mini game'imiz neymiş. Aa, dönen daire koşucusu. Bu oyunu biliyorum işte arkadaşlar. Bu oyunu daha önce oynamıştım. Tamam. Şimdi bu oyunun aslında mantıklı arkadaşlar. Biraz da mantık, biraz labirent, biraz da mantık gerektiren bir oyun. Şimdi kapılar açılıyor, lazer kapılar ve ortaya gitmeye çalışıyoruz. Burada zaten ok işaretleri var, tamam mı? En hızlı bir şekilde ortaya gidenler kazanıyor. Yo, en hızlı değil, 60 saniye vermiş. Saniye içinde girmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi bu gitmiyor oraya, tamam. Buradan tekrardan şuraya geçiyorum. Bu buraya gelecek. Bu Allah Allah. Bu da buraya gelmiyor. Oğlum kaldık biz burada. Ya Arda sen de beni takip edin değil mi? Oğlum burada kaldık. Şimdi bu buraya geliyor mu? Oğlum bu da buraya gelmiyorsa var ya, bittik biz. Şu anda bittik biz. Vallahi bittik. Allah'ım lanet olsun. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Vallahi 30 saniye kaldı. 30 saniye içinde hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Arda çabuk gel. Oğlum bu oyunu ben daha önce kazanmıştım. Nasıl kazanamadım şimdi ya? Allah, yemin ediyorum var ya. Battık arkadaşlar biz. 25 saniye kaldı. Hadi çabuk gel, çabuk gel. Bu geldi buraya. Yukarıya çıkacağım. Tamam, bu da %100 dönüyor. Yukarıya mı çıksam, yan tarafa mı gitsem bakıyorum bir. Bu bu tarafa gelmiyor arkadaşlar. Aha, bu tarafa geliyor da yukarı çıkmıyor. O yüzden ben yine buradan gidiyorum. Tamam, buradan şimdi sağ tarafa gitmemiz lazım. Çabuk, 10 saniye kaldı. Ya kaybettim lan. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye. Sen buraya gelmiyorsan bittik. <laughs> Oğlum nasıl kazanamadım ben bu oyunu? Ya haritayı değiştirmişler ya. Aha, şimdi ekip çalışması denemesi diye saçma bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu oyun neymiş? Lazer kapılar var sanırım. Ve oyun başladı. Ne diyor? Şimdi 7 saniye içinde başlat. Diğer takımdan önce ortaya ulaşın diyor. Ortaya gideceğiz sanırım. Bu bir parkur oyunu arkadaşlar. Tamam, lazer ve parkur oyunu. Tamam, kapılar açıldı. Şimdi şuralardan ortaya gitmemiz lazım. Biz maviyiz bu arada. He, iki takıma ayırmış bizi arkadaşlar. Kırmızılar ve maviler olarak. Biz mavileriz. Şimdi o tarafa gidilmiyor. Bu tarafa da gidilmiyor. Bu tarafa gidiliyor mu acaba? Ana lan dokununca ölüyormuşuz ona. Lan niye söylemediniz la? Ya hadi lan, umarım mavi takım kazanır. Hadi mavi takım kazansın. Ben öldüm ama sizi destekliyorum. Aha, bunları izleyebiliyormuşuz. Tamam, şu anda Pro Mert'i izliyorum. Evet, Mert öldü, harika. Ana bizim mavi. Ulan helal lan Eylül. Eylül galiba ezberlemiş oyunu arkadaşlar ve bitirmiş. Şimdi kırmızılarda kimler bitirmiş? Bu bitirememiş, bu da bitirememiş. Bu bizim mavilerden bitirememiş, bu da bitirememiş. Bu uzaylı olan kardeşimiz neler yapıyor? Bu ne? Burası parkur. Oğlum o çocuk nasıl geçti oradan? Ana. Helal olsun lan. Peki bizim Eylül'e ne oldu acaba? Eylül vardı az önce. Aha burada Eylül. Eylül'cüm sen az önce ortada değil miydin? Ya Allah'ım bu ne zor bir oyunmuş la. Bitmiyor mu hala? Oğlum orta şu taraf değil mi? Aa kırmızı bir. Allah'ım kırmızılardan birisi kazandı. Aa tesisten kaçış. Bu ne oğlum ya? Bizi bir yere hapsedecekler, oradan kaçmaya çalışacağız sanırım ya. Ne güzeldi ya. Ulan nasıl yapacağız bunu lan? Ben ne güzel buraya oturuyordum ben. Aha başlıyoruz. Ne diyor? Çıkışı bul ve kaç. Allah ne oluyor? Lan bu ne? Ana! Oğlum o... Allah kahretsin, Allah kahretsin. Çabuk kaçmamız lazım, çabuk kaçmamız lazım. Hızlı bir şekilde kaçmamız lazım. Buradan aşağı atlıyoruz mu? Atlıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Buradan da yukarı çıkıyoruz. Buradan nereye atlayacağız? Buradan da karşıya atladım arkadaşlar. Neler oluyor, neler oluyor hiçbir fikrim yok. Oğlum ne oluyor oyunda? Oğlum bu korku oyunuymuş. Tamam, buradan devam edelim arkadaşlar. Buradan devam edelim. Ben şu anda cesurluk yapıyorum ve en öne gitmeye çalışıyorum ama benim önüme de geçmişler zaten. Sıkıntı yok. Çabucak kaçmamız lazım. Bu nasıl bir oyun? Allah kahretsin, neler oluyor? Tamam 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 tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi gidiyoruz lan. Harbiden iyi gidiyoruz. 30 saniyem kaldı, çabuk çıkışı bulmam lazım. O kapandı, buna geçti. Tamam, bundan da kurtuldum. Lan sürekli etraftan alevler falan fışkırıyor. Ne oluyor? Oğlum vallahi billahi aşırı korkuyorum şu an. Tamam. Önümüzdekiler gene yolu açtı arkadaşlar. Yol açtıkları için burada devam edebilirim. Gayet güzel ilerliyoruz. Bu ne? Oha! Bu ne? Dönüyor bunlar, dönüyor bunlar, dönüyor bunlar. Ve bu da bitti ve çıkış. Allah'ım. Oğlum ona zor bir oyundu. Yemin ediyorum hala bir yerler patlıyor. 4 kişi kazanmış arkadaşlar. Çok zordu lan. Vallahi aşırı zordu. Tüfekli kavga. Gene dövüştü. Gene kavgalı bir oyun oynayacağız ya. Ya ne diyor size? Bize tüfek verecekmiş ve karşı takımı eleyecekmişiz. Ben şu anda kırmızılı bir oyuncuyum arkadaşlar. Şöyle şuralara bir kaçalım. Tüfek geldi, tamam. Kırmızı takım oyuncuları bizi zaten. Çabuk merhaba pro gel, beni koruman lazım kanka. Şimdi şuradan yukarı çıkayım. Etrafta her yer kovboy savaşçılarına döndüm. Tamam, çatıya çıktım arkadaşlar. Gayet güzel. Mavi takımı öldürmemiz gerekiyor. Mavi takımı öldürmemiz gerekiyor. Şunu öldür, şunu öldürün, şunu öldürün. Vurun şuna, vurun şuna. Niye ölmüyor oğlum bu ya? Mermi atıyor mu ben acaba? Atıyormuşum tamam arkadaşlar. Ben atmıyorum zannettim ama atıyormuşum. Şimdi maviliğe tarayın.
Oğlum niye ölmüyor? Ana. Aha canı vermiş arkadaşlar. Tamam canı da azaldı. Artık ölme vakti geldi bunun ve bu da öldü. 4-0 direkt kazandık. Oha. Kırmızı takımda kimse ölmedi. Aha daire yarışları başlıyor arkadaşlar. Sanırım en uzağa ulaşan çabucak kazanacak. <laughs> Biri top. Oğlum bir tane topun içine girmişiz. Valla nasıl bitecek bilmiyorum. Ben şöyle geriden başlama taktiği yaptım ve en öndeyim. <laughs> Taktiği iyi yapmışım. Allah hayır hayır. Oğlum lan az daha aşağı uçuyordum. Var ya orada kaç kişi elendi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Taktik de çok güzel, iyi başladım yalnız ya. Hemen buradan aşağı uçuyoruz. Oğlum sadece ben mi kaldım? Ana sadece ben kalmamışım. Tamam pardon arkadaşlar, pardon pardon. Arkamı bir döndüm ki ne göreyim, 500 kişi arkamdan geliyor. Tamam şuradan ortadan gidiyoruz sanırım. Gayet güzel. Ya yol genel olarak düz arkadaşlar. Çok fazla sağa sola dönmemize gerek yok. Yani sağa sola dönmemize gerek yok derken bunlar böyle viraj tarzı gibi bir şey. Kazandım mı? Kazandım. <laughs> Ha ilk ben kazandım hem de. Oğlum çok güzeldi lan, birinci oldum direkt. Ve evet yaklaşık 2 4 ilk 6 kişi bitirmiş. İlk 6'yı saymış birinci olarak. Çok güzeldi lan. Var ya orada ne fake attım ama ya. Hıp hızlıca gittim ve herkes aşağı düştü. <laughs> Evet şimdi profesyonel bir sporcu olduk arkadaşlar. Koşu yarışı başlayacak ve engellerden kaçmamız lazım bir şekilde. Nasıl kaçacağız hiçbir fikrim yok ama koşturacağız ve bir şekilde engellerden kaçacağız. Şimdi koşturmaya başladık. Şuralardan böyle zıpla zıpla geçeceğiz. Allah'ım ya. Nasıl düştüm ya, daha ilkinden kaybettim. Ya herkes önüme geçti ama ya. Oğlum nasıl olimpiyatçıyım ben ya? Hani olimpiyat savaşçısı olmuştuk. Olimpiyat sporcusu. Nerede yani? Vallahi sonuncuyum arkadaşlar. Hadi oğlum birazcık takılın da bari önünüze geçeyim. Ben böyle geçemem ki sizi. Oğlum adamlar harbi profesyonel. Şuna bak ya. Kızın üstünde profesyonel yazıyor ya. Arkadaşlar sanırım sonuncu olmayacağım ama yani muhtemelen kazanamayacağım da. Çünkü birinci olmam lazım. Profesyonel önüne geçtim şu anda. Çok güzel çok güzel çok güzel. Oğlum şu sizin de yanması lazım ya. Sadece onun yanmaması lazım. Yalnız bir şey diyeyim mi abla, sen bana neresi yetiştin hiçbir fikrim yok. Ya oğlum ben seni geçmiştim az önce, hani sen bana yetiştin geri. Aa herkes takıldı ve bitirdim. Aha bitirdim vallahi bitirdim. Üçüncü falan oldum. En sonunda herkes takıldı çünkü. Oo kazanmışım. Dördüncü olmuşum. Çok güzel oldular. Aha gene bir şey geldi arkadaşlar. Bir oyuncuya kılıç verilecekmiş ve o bizi kovalayacak sanırım. Ölenler de onun takımına katılacak sanırım. Bizim kaçmamız gerekiyormuş. Umarım bana verilmez de ben Allah'ım bana verdi. Ya niye bana veriyorsun niye ya? Tamam şunu tek attım arkadaşlar, harika. Lan sen nereye çıkıyorsun? Sen nereye çıkıyorsun? Buraya gel, buraya gel. Tamam seni de öldürdüm, gayet güzel. Şimdi neredesiniz, neredesiniz? Çabuk buraya gelmeniz lazım. Aha da birilerini buldum, birilerini buldum, birilerini buldum. Saklamaya çalışıyorlar ama saklanamazlar. Ben geliyorum, ben geliyorum. Buraya gel. Nerede lan? Burada biri vardı az önce. Oğlum kaçmış. Ya buraya gel. Herkes öldürmem lazım. 30 saniyem kaldı. Ya Allah'ım ya. Kaçma oğlum, buraya gel ya. Ben seni hızlı koşuyorum. Kaçamazsın zaten. Arkadaşlar şuralarda biri vardı. Aha birisi ağacın altına saklanmış. Ağacın altına saklanmış birisine daha tek attım. Tam çok güzel bir taktik buldum. Şu anda her yeri görebilmiyor olmam lazım. Hiç gitmediğim yerler mi var ya? Bunlar niye saklandılar lan? Nereye saklandınız? Oha oğlum herkes saklanmış. Ya kimseyi bulamadım. Aha da buldum birisini. Buldum birisini, buldum birisini, buldum birisini, buldum. Kankacığım buraya gel çabuk. Çok güzel öldün sen de. Oğlum parkur mu var burada? Parkuru mu temin ediniz? Nereye kaçtınız la? Arkadaşlar son 7 saniye kaldı ve kimseyi bulamıyorum şu an. Aha da birisini daha buldum. Çok güzel, birisini daha öldürdüm. Nerede oğlum, gözümden birisi mi kaçtı? Aha.
Kazandım, ben de kazandım. <laughs> 4 kişi kazandı arkadaşlar tabi. Baya fazla kişi öldürdüğüm için beni de kazananlardan saydı. Gayet güzel. Oğlum ya o kadar kişi içinde niye bana kılıç verdi ya? Ben ne güzel saklanacaktım. Ve yeni mini games'in adı Tepenin Kralı. Ve ada var şurada bir tane. Bu ne la? Evet, ne diyor şimdi? Herkese 8 saniye içinde ban çekici verilecek. Olabildiğince uzak süre en tepede kal. Oha, ban çekici neymiş la? Hiçbir fikrim yok. Çekiç dediği bu galiba. Yukarıda benim kalmam lazım. Yukarıda benim kalmam lazım. Hayır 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 hayır. Beni öldürmeyin. Beni öldürmeyin. Ben niye yerde yatıyorum bilmiyorum. Tamam, en yukarıda kaldı. Hayır. Oğlum ta nereye uçtum? Ya hayır ya hayır ya. 8 saniye kaldım arkadaşlar sadece. Daha fazla kalmam lazım. Böyle bir 10-15 saniye kalırsam sanırım birinci olabilirim ya. Bir saniye şimdi, bir saniye yukarıya çıkmam lazım benim. Benim yukarıya çıkmam lazım ama çıkamıyorum şu an. Tamamdır, geldim, 35 saniye kaldı. Buraya gel Latacığım. Lata buraya gel çabuk. Ya gene uçtum ben. Ama bana sürekli böyle vurursanız ben tabii ki uçarım. 9 saniye kaldım arkadaşlar. Hadi oğlum ayağa kalk çabuk ya. Arkadaşlar bu oyun bayağı zormuş ya. Bu oyun gerçekten zormuş. Aha da yanlardan geliyorum. Herkes etraftan çıkıyor ama ben yanlardan geldim ve size tekme atmak Oğlum bunlar ölmüyor, ben nasıl ölüyorum ya? Vallahi içeride 4-5 kişi oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Beni fırlatıyorlar ama aşağıya. Ben de kaldım ve etraftakileri hiç vurmayacağım arkadaşlar. Etraftakileri hiç vurmaya çalış. Aha yerde, hayır ya hayır ya. İşte orada dursaydım çok güzel olurdu. 15 saniyeli bir tane çocuk kazandı. Oğlum ben de 12-13 saniye falandım ya. Vallahi çok azla kaybettik arkadaşlar. Oha, çapraz deneme. Bu ne lan? Bir sürü neon ışıkları var burada. Ya bu birazcık sıkıntı olabilir. Lazer ışıkları mı neon ışıkları mı o da belli değil. Galiba bunlar lazer. Ya lazerleri hiç sevmem ya. Beni hep öldürüyor lazerler. Aha ne başlıyoruz. Ortaya ulaşmak için engel aç diyor arkadaşlar. Tamam, herkes tek. Ortaya ulaşmamız lazım. Bir de engeli açacağız. Nasıl açacağız bilmiyorum. Bir şifre gibi bir şey mi acaba? Hiçbir fikrim yok. Tamamdır, başladık şimdi. Ortaya doğru koşmaya başladım. Yukarıya çıktım. Gayet güzel ve bu bir parkurmuş arkadaşlar. Tamam, obby oyunları zaten prosuyuz ve çok severiz. Peki buradan ne yapıyoruz? Buradan da yukarıya çıkıyoruz. Buradan da şuraya, şuraya ve tamam, çok güzel ilerliyorum. Şu anda bayağı iyiyim arkadaşlar. Ortaya ilk önce ulaşan mı kazanıyor yoksa ilk üçü falan mı kazanıyor onu bir bilmiyorum işte. Keşke onu da bilsek ya, onu da söylesek gayet güzel olur. Şimdi ortaya bayağı bir az kaldı benim. Buradan da karşıya atladım. Bu şekilde hiç durmadan devam ederseniz muhtemelen kazanabilirsiniz. Hayır ama herkes gelmiş. Hiç fena değil. Buraya geldim, kazandım. <laughs> Vallahi kazandım. <laughs> Ve 5. seviye oldum. 30 madeni para kazandım. Çok güzel be. İşte bu, işte bu. Gerçekten işte bu. Çok güzeldi vallahi. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Sizden bu videoyu en az 3000 like bekliyorum. En az 3000 like gelirse bu serinin devam gelecek. Ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda bulunan butonlara kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü 100.000 aboneye çok az kaldı. O yüzden abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.